Hocalarıma teşekkür ediyorum davetleri için. Sadece bir 5 dakikanızı alacağım. Hatır olduğu için şimdi Ümraniye grubu bizim sohbetlere 3-5 kişi gelmiyor. Kalabalık bir ekip halinde geliyor. Mafya gibiler. Çok kalabalık geldikleri için mecbur kalıyorum. Onlar konuşman lazım hocam deyince konuşmak zorunda kalıyorum. Yoksa sıkıntı çıkabilir. Bir 5 dakikanızı alacağım kardeşler. Rabbime hamdolsun bir sabah namazında da başka bir camide bulunmak nasip oldu. 350'den fazla camiyi gezdik İstanbul içinde. Kardeşlerimle, dava arkadaşlarımla beraber. Özellikle seçtiğimiz camiler cemaate en az olan camiler oluyor. Çünkü camiler de yavaş yavaş kiliseye doğru, kiliselere, Avrupa'daki kiliselere doğru dönmeye başlıyor. Cemaat sayısı gitgide azalıyor. Küfür ve isyan sayısı artıyor. İslam'dan uzaklaşma sayısı artıyor. Cami cemaatleri sayısı azalıyor. Burada ciddi bir geri dönüşüm var. Ciddi bir İslam'dan, yaratıcıdan uzaklaşma var. Allah'ın verdiği nimetlere karşı nankörlük etme var. Kur'an diyor ki, onun size verdiği nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız. Bu kadar fazla nimet vermiş olan bir Allah'a karşı şükürsüzlük yapıyoruz ve devamlı surette uzaklaşıyoruz. Sohbetler ağır geliyor. Kur'an tilaveti ağır geliyor. Herhangi bir mecliste, bir ortamda Kur'an işitmeye başladığımız anda kalpler sıkılmaya başlıyor. Halifemiz Osman radıyallahu anh diyor ki, bir kulun kalbi temizse Kur'an okumaya ve Kur'an dinlemeye doyamaz. Doyamaz. Tamam da biz biraz Kur'an dinliyoruz, 10 dakika, 15 dakika sıkılmaya başlıyoruz. Bir sorun var. Efendiler, bizde bir sorun var. Demek ki nefs kibirlenmiş, nefs firavunlaşmış. Hocam namazdan önce bir cümle kullandı. Abdülhakim Arvasi, Allah ondan razı olsun, bir alıntı yaptı ondan. Mübarek diyor ki, Firavun'daki nefs, o ben Rabbinizim, ben sizin Rabbinizden daha hayırlıyım diyen nefs hepimizde var. Ama Allah bize onun kadar imkan vermemiş. Onun kadar imkan verse, bir İslamsızlık varsa temelde, İslam'a karşı bir soğukluk varsa aynı ilahlık iddiasını biz de güderiz. Ben yarattım deriz. Halbuki tuvalete gitmeye devam ederiz. Halbuki uyumaya devam ederiz. Sen nasıl yarattın, neyi yarattın? Tuvalete giden bir insan bir şey yaratabilir mi? Uyumak zorunda olan, yemek yemek zorunda olan bir insan herhangi bir şey yaratabilir mi? Mümkün değil, yaratamaz. Ama o nefs bizi İslam'dan uzaklaştırıyor. Kur'an dinlememizi istemiyor, zikir yapmamızı istemiyor. Kalbi temizlenmiş olan bir kul zikir yaptığı zaman hocam bitirme der. Az önce hocamız burada bize zikir yaptırdı. Ama kalbi kirli olan bir kul bitse de gitsek der. Arasında çok büyük fark var. Kalbi temiz olan bir kul kalbi mescitlere bağlıdır. Muhammed Aleyhisselam hadisinde Arşın gölgesinde gölgelenecek olan 7 sınıftan bahsediyor. Çok meşhur bir hadistir. Mahşer günü güneş bir mızrak yaklaşmış. Ama 7 sınıf insan var, arşın gölgesinde gölgelenecekler. Bunlardan bir tanesi kim? Kalbi mescitlere bağlı olan kimse. Mescitlere bağlı. O kişi devamlı surette namazlarını cemaatle mescitlerde kılmak ile yerine getirmeye çalışır. Çünkü cemaatle namaz İslam'a göre 27 derece fazladır. Başka bir hadiste Muhammed Aleyhisselam 25 derece fazla olduğunu söylüyor. Yani evimizde tek başına kıldığımız namazdan 27 kat daha fazla sevap kazanmak akıllı bir tüccarın kârı olması lazım. Akıllı bir tüccarın düşünmesi lazım bunu. Dolayısıyla mescitleri doldurmamız lazım. Mescitlere gitmemiz lazım. Evde namazı herkes kılabilir. Bu en kolay iştir. Ama mescitte namazı er kişi kılar. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Sabah namazının ilk sünnetini arkanızda kovalayan süvari olsa bile terk etmeyin. İlk sünnet. Şimdi süvari kovalasa ölüm tehdidi var, seni öldürecek, sana zarar verecek, azalarını kaybetme tehliken var. Süvari kovalıyor, can tehlikesi var. Buna rağmen diyor ilk sünneti kıl Efendimiz Aleyhisselam. İlk sünneti bu kadar değerliyse sorum şudur. Farzı ne kadar değerlidir? 100.000 rekat sünnet kılsan, 2 rekat sabah namazı farzını kılmasan Allah Teala ahirette mükafat vermez. Azap verir. Çünkü farz Allah'ın emridir. Sünnet Muhammed Aleyhisselam'ın fazladan yaptığıdır. Biz Muhammed Aleyhisselam'ın fazladan yaptığını alışkanlık haline getirmek istiyoruz. Bundan dolayı şu camileri kiliseye çevirmeyelim kardeşim. Hocam biz camiyi kiliseye çevir. Bak bizim camilerimizde haç maç yok. İnsan resimleri falan yok. İnsanları tanrılaştırmıyoruz. Nasıl kiliseye çevirme dersin? Camiyi terk ettiğin zaman, camiye cemaate gitmediğin zaman camiyi kiliseleştirmiş olursun. Bugün Avrupa'ya gidin kiliselere, hepsi bomboştur. Pazar günü 3-5 kişi ön tarafta oturur, şarkı söylerler piyano eşliğinde ve dağılırlar. Papaz gelin der, 50 dolara bütün günahlarınızı temizleyeyim. Günahlarını temizler ve hepsini evine gönderir. Bugün kiliseler budur. Camileri de bu şekilde döndürmeye çalışıyor Batı ve küresel para baronları. Bu yüzden dinsizliği yaymaya çalışıyorlar. Bu Müslüman Türk milleti Hristiyanlığa karşı bir antipatisi var. Üç tanrıyı asla kabul etmeyeceği için biz bunları Hristiyan yapamayız. Yahudi de yapamayız. Kur'an Yahudilerin İslam'ın en büyük düşmanı olduğunu söylüyor. Allah'ın en büyük düşmanının Yahudiler olduğunu söylüyor. Bunları Yahudi de yapamayız. Ne yapacağız bunları? Bari dinsiz yapalım. Ateist yapalım, deist yapalım, eşcinsel yapalım. Dinsiz bir dünya kuralım. Nüfusu aileyi yok edelim. Çekirdekten aileyi bitirelim. Nüfusu 8 milyardan 500 milyona 1 milyara indirelim. Elitler yaşasın. Dünyadaki kaynakları rahat rahat tüketelim.
Bunların önündeki en büyük engel Müslümanlardır. 2 milyar İslam alemidir. Muhammed ümmetidir. Muhammed ümmetinin ayık olması lazım, uyanık olması lazım. Savaş mescitte başlar. Camide başlar. Bu yüzden biz her pazar sabahı başka bir İstanbul camisini ziyaret ederiz. Özellikle en gariban camiye gideriz. İmamlar da bir mutlu olur, sevinir çünkü iki tane cemaati var. İkisi de ihtiyar. Gençler gitmiyor. Gençler artık ununu elemiş, eleğini asmış. Gençler camiye gitmiyor. İhtiyarlar, bazen 3-5 ihtiyar amca ön tarafta, bazen iki tane. Gençleri görünce 100 kişi, 150 kişi bizi keyifleniyor, mutlu oluyor, ağlıyorlar. Sarılıyoruz, ağlaşıyoruz. İmam Efendi zikirlerimizi yaptırıyor, dualarımızı yaptırıyor. Keyifleniyoruz, evimize dönüyoruz. Bu mu olmalıydı? Fatih'in nesli böyle mi olmalıydı? Yavuz'un, Kanuni'nin nesli Avrupa'ya hükmetmişler. Bırak Anadolu'yu, bırak Doğu'yu, Avrupa'ya hükmetmişler. Taç indirmişler, taç giydirmişler. Vezirleriyle kralı değiştirmişler. Ben bu kralı istemiyorum. Bu kral İslam'a düşman, şu kelimeyi söyledi. Değiştirin o kralı. Teknik direktörün futbolcu değiştirmesi gibi kral değiştiriyor adamlar. Allah bu kudreti neden verdi Osmanlı'ya? Dedemize niye verdi bu kudreti? Çünkü kitaba çok sıkı sarıldılar. Dört elle sarıldılar. Onlara verdiğini bize vermeyeceği neden olsun ki? Neden bize vermesin ki? Onlara verdiğinin kat kat fazlasını bize verebilir. Yeter ki onların İslam'a olan saygısını, onların anayasaları olan, Kur'an'a olan saygısını biz de biraz gösterelim. Şu mescitlere olan saygılarını, hangi padişaha gitsen bir tane kendi adını taşıyan cami yaptırmış, kocaman cami. Hangi padişaha gitsen mescitler yaptırmış. Onların en büyük övünç kaynağı cami yaptırmak, mescit yaptırmak. Ve oraları halkla doldurmak. Sen de bu saygı, bu sevgi olmazsa Allah sana neden yardım etsin? Kur'an diyor ki, duanız olmasa Allah size niye değer versin? Niye değer versin? Yine Muhammed Suresi benim hayatımı en çok etkileyen ayetlerden bir tanesidir. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. İstiyor musun Allah'ın yardımının her an senin, ailenin ve devletinin üzerinde olmasını? Allah'a yardım edeceksin. Hocam Allah'ın yardıma ihtiyacı yok ki. Tabii ki yok. Ama dini için yardım istiyor. Senden bir hamle görmek istiyor, bir hareket görmek istiyor. Sen Allah'ın dinine yardım edersen o sana diyecek ki evet bu kulum bir hamle yapıyor, bir çalışması var. Ben de bu kuluma yardım edeceğim. Ve bu kulun aline, dostlarına, yoldaşlarına, ailesine ve devletine yardım edeceğim der. Başka ayette ne diyor Kur'an? Allah size yardım ederse sizi yenebilecek bir ordu yoktur. Tarihe bakın. Osmanlı 10 savaş yapmış, 8'ini kazanmış. Allah'ın yardımı böyle işte. Eğer o sana yardım ederse asla seni bir ordu yenemez, mağlup edemez. Efendimiz Aleyhisselam'a bakın. Sahabeyle beraber 20'den fazla savaşları var. Bir mağlubiyet. Tek mağlubiyet. 19 galibiyet. Mağlubiyeti biliyorsunuz. Uhud. Muhammed Aleyhisselam'ın tek sözünü dinlemedi sahabeler. Hayatları boyunca dinlemedikleri tek sözü var. Şu tepeyi terk etmeyin.
Kuşların bizim cesetlerimizi parçaladıklarını görseniz bile şu tepeyi terk etmeyin. 50 kişi burada kalacak. Tek söz. Muhammed Aleyhisselam'ı bir kez dinlemediler. Zaten ne olduysa, başımıza ne geldiyse orada geldi. Savaşta kazandığımız savaşı kaybettik. Ondan sonra sahabe akıllandı. Ne diyorsa iki etmediler. Hep dinlediler. Bütün savaşları kazandık. Allah'a ve Resulüne saygı duy. İslam'ı yaşa. Allah'ın dinine yardım et. Sonra yardımı görürsün. Allah Teala hepinizden razı olsun kardeşler. Kardeşlerimiz bize bir çorba ikramı yapacaklarmış. Az sonra aşağı ineceğiz. Orada beraberce bir çorba içeceğiz. Sonra bir kardeşimiz yemek duasını yapacak ve dağılacağız. İkramınız için hepinize teşekkür ediyorum kardeşler. Allah Teala Hazretleri birinizi bin yapsın. Burada hizmet yapan hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Davetleri için bizi buraya davet ettiler, tanıştık. Bu mescidi de Müslümanlığımıza şahit tuttuk. Biliyorsunuz Müslümanlar namaz kıldıkları, secde ettikleri her yere hem sevap kazanırlar, bir de bir şey daha olur. O anı, o mekanı, o toprağı, o zemini Müslümanlıklarına şahit tutarlar. Mahşere gittiğimizde o zemin tıpkı azalarımızın konuşması gibi o zemin bize şahitlik edecek. Allah'ım senin bu kulların var ya, 500'den fazla camiyi ziyaret ettiler hayatları içinde. Mescitleri canlandırmak onların gayesiydi. Bana da geldiler, ben şahidim. Rabbime hamdolsun, Ümraniye'de bu mescidi de Müslümanlığımıza, ibadetimize, namazımıza, hocalarımızla beraber şahit kıldık. Allah Teala hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.